Heh. Şimdi video bölündü. Ne yapsak ki arkadaşlar söyle. Selamünaleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar. Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Afiyet de güzelce versin. Ne yapsak ki, tabletten açtım bu arada. Evet, tabletten açtım. Ee, nerede kalmıştık? Ahmet Esmaga'ya, Volkan Ernek abimize selam olsun herkese. Müzik geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Sizler için video çekelim dedik. Abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tam gaz videolara devam edelim. Bu video basın toplantısı bir, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı e, diye diye büyüye büyüye gideceğiz inşallah. E, arabayı sattık arkadaşlar. Ford Ford Focus'u iki bin on dokuz modeli sattık arkadaşlar. Maalesef sıfırını alamadık. Devlet engellerin üstünden geçtiği için sıfırını bir daha alamadık. Ee, canımız sağ olsun, ne diyelim, İnşallah sesimizi duyan olur. O yasayı, kusura bakmayın, özür diliyorum. O yasayı çekerler inşallah. Hepimize geçmiş olsun. Tüm engelliler kardeşlerimize, abilerimize, ablalar, ablalarımıza bile geçmiş olsun. Engeller üstünden geçtiği için devlet e, sıfır hakkımız vermedi. Geri hakkımızı istiyoruz. İnşallah sesimizi, sesimizi duyan olur. Bütün engeller mağdur oldu. Yani ne bileyim. Geçmiş olsun bu arada herkese. Ve dört yıl alacağımızın, on yıl satam, satamayacağımızın asla kesinlikle arabanızı satmayın. Binin arkadaşlar. Ben sattım, halen pişmanım. Sağlık olsun, ne diyelim. yüzde kırk yerli şartı getirdi bize. Ee, yerli üretim araba olacak. Renault, Toyota, Hyundai, Fiat Egea, hepsi bunlar olacak. Ama Ford versen ne olur, vermesen ne olur. Ne bileyim arkadaşlar, biz böyle bu gece anı kanı çıkarttılar bu gece, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok pişmanım. Şimdi e, siyaset yapmıyorum. Engellerin hakları için verecek gibi lafı dönüyor.
C H P'liler ayağa kalktı. Gökhan Günaydın selam olsun. Ee, yardımcı olacak. İnşallah anayasaya çekerler. Mart'ın ayında inşallah belli olacak arkadaşlar. Sizler için bilgi vereyim dedim. İnşallah müjdeli bir haberi ki alırız. Millet de alsın, siz de alın. Ben her gece dua ediyorum. Önce sağlık, sonra araba diyorum. Araba ne ki? Ya ölünce mezara mı götüreceksin? Hayır. Bir kefenle gittim mi tamam arkadaş, senin prim bitti. Yapacak bir şeyin var mı? Yok. Allah'ın dediği olur. Ya var ya reklamda sen de var ya, tövbe yarabbim ya Resulallah.
Nivea yüzde yirmi dokuz daha etkili iz ve leke karşı.
Şunu kulağını kısayım ya. Reklamı da hiç sevmiyorum, uyuz oluyor. Hah. Furkan Beşkanat çalıyor, çalıyor şarkı Orhçu. İnşallah Gökhan, ee, pardon özür. Gökhan Günaydın abimiz C H P Genel Başkanımızı o yasaya çektirecek. İnşallah Allah müjdeli bir haber verir. Arabayı sattık arkadaşlar. Kimisi haberi var, kimisi haberi yok derken aynen kimse haberi yok. Hayırlısı diyelim. Bunda da var hayır, hayırlı. Hayırlısı olur inşallah. Buradan, buradan herkese selam olsun. Volkan Enlik, Ahmet Eşmekaya, herkese selamlar. Kuş Mehmet abiye selamlar olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı ve unutmayınız arkadaşlar. Devam ki. YouTube'a devam. Son gaz devam edeceğiz. Ee, bırakmayacağım. Allah'ına kadar kamyoncu lan. Allah'ına kadar YouTube'cu yok. Malum intro video yazdılar falan, bu işleri anlamıyorum. Anlayan varsa bana intro video yapsınlar. Bak ne diyor rahmetli, gidiyor lan gidiyor diyor. Mekanı cennet olsun. Ya kimi söyleyeceğini hiç bilemem. Ya bugün varsın, yarın ne olacağını hiç bilemem. Allah her şey hayırlısını nasip eylesin inşallah. Bu üzücü haber. Engeller üstünden geçtiği için on yıl, dört yıl sonra, beş yıldan sonra kanı bir gecede çıkardığı için benim de moralim bozuldu.
Hayırlısı diyelim. Ne yapsak ki? İnşallah müjdeli haber gelir. Biz de sevinelim, siz de sevinin. Mutlu olalım. Bizim bayramımız olur, sizin de bayramımız olur. Allah kimseyi arabasız mağdur bırakmasın. Herkes mağdur bıraktı. Beni de mağdur bıraktı. Hastaneye gidemiyorum. Hastaneye gidiyorum, geliyorum. Gidiyor, geliyor işte hastaneye. Düğünlere gidiyor, Ankara'ya gidiyor. E ondan sonra ne bileyim atıyorum cenaze başsağlığına araba şart, arabasız olmuyor. Allah'ım ne olursun yüzüme bak. Engelli kardeşlerimize inşallah yüzüme bakar. Bana da baksın, size de baksın. Rabbim önce sağlık versin, sonra araba versin. Benden bu kadar arkadaşlar. Cihat Dinçer abimize selam olsun. Onda işi gücü rast gelsin. Hepinize okuyan okumayan Allah zihniniz açık etsin. Tırcılara, kamyonculara kaza bela vermesin. Tekeriniz taş değmesin inşallah. altı dakika video oluyor. Şu anda yedi saat oldu. yedi dakika video çekeyim dedim. İşte öyle. Kimisi hayal kırıklığına uğruyor. Kimisi de araba alamıyor. Kimisi de alıyor. Biz şahsen alamadık. Maalesef. Her şey hayırlısı. Her şey hakkında hayırlısı olsun. İnşallah müjdeli bir haber alırız. Haberleri yayınlar. İnşallah mutlu bir haber alırız. Arabada alırız. Megane alırız. Toyota alırız. Bakacağız duruma göre. Ben de bekliyorum. Heyecan, heyecan dorukta yani. İnşallah olur. Rabbim izniyle, Allah'ın izniyle olacak bu iş. Allah herkese araba nasip etsin. Olmayanlara versin. Olanlara var zaten. Olmayanlara ev ver. Olmayanlara ev, araba ver. Bize de sizler de. Ümitcan abimiz selam olsun. Ümitcan abi de bu ara video çekmiyor herhalde. Bilmiyorum tam kadarıyla. Ömür Soner. Gürkan Akpınar selam olsun. Ömür Soner'e de selam olsun. Necati Altıntaş selam olsun. Necati Gökçe selam olsun. Ve önemlisi Ramazan Köksal Emmoğlu selam olsun.
Herkese buradan çalışanlara, güvenliklere selam olsun. İstanbul'a, İzmir, Konya, Nevşehir, Niğde hepinize. Bu video inşallah sesimizi duyan olur. İnşallah anayasa kaldıracaklar. Heyecan, ümitle bekliyoruz. Bakalım sonuç hayırlı haberle bekliyoruz. İnşallah Rabbim izin verirse. Oruç da yaklaşıyor. Malum ben tutamıyorum. Rahatsız, rahatsızlığım var. Aspirin kullanıyorum. Mart'ın birinde belli olur İnşallah. Allah'ım oruçları tutan kabul eylesin. Tutmayanlar da siz bilirsiniz yani. Oruç tutan, tutmayan. İnşallah müjdeli bir haber alırız arkadaşlar. Oley diye video falan filan videolar çekerek bayiye giderken size de göstereceğiz. Yeni araba alacağımız işte. Megane alırız. İlla Ford Kuga şart değil. Ford Kuga, Kuga olmadı. Renault da olmadı. Renault bizim arabada kaldı. Plaka da gitti. Plaka da yandı. Kapora da yandı. Araba da yandı. Kuga öldü. Kuga olmadı. Renault da olmadı. Yerli şart üretim olacak. Tok, in, Ino, on X falan filan işte. Hyundai Bayon. Ya diğerlerini versen ne oluyor, vermezsen ne oluyor? Ee, yerlisiz versen olur, daha bizim içimiz olur. Mesela aşiret paket Passat olabilir. Mesela Ford Kuga, Ford Kuga değil, Ford Focus olacak. Şart değil yani. Araba olsun yeter, garajımda dursun. Yani benim anlatacağım şu kadar. İnşallah müjdeli bir haber alırız anayasadan. İnşallah dava çekerler iptal olur. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Bizlere haber gelirse inşallah Mart'ın birinde inşallah müjdeli bir haber olacak. on gün içerisinde dua edin arkadaşlar. Maalesef ben de çenem susmuyor, kusura bakmayın. Videoyu kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Çaberler diyorum. Her, hepinize ellerinden, ellerinden, gözlerinden, küçüklerin, büyüklerin, hepinizi ellerinden öpüyorum. Buradan herkese selamlar, saygılar olsun. Çaberler. Bak burada Alican abimiz var. Ya. Hadi bakalım. Çaberler diyoruz. Aksaray'a selam olsun. Dur lan kapatamadım. <laughs>